Merhaba arkadaşlar, ben Esma Hocam. T Y T Türkçe videosuyla karşınızdayım. Birinci konumuz olan sözcükte anlamı işleyeceğiz bu videoda. Bu videoda sadece bir kısmı olacak. Diğer e, anlatmadığım kısımları da bir video halinde çekip sizlere aktaracağız. Sizden istediğim bu süreçte, bu sürecin nasıl ilerleyeceğini ben size bahsedeceğim ve sizden isteyeceklerim olacak videonun başında. Bunları yaparsanız çok rahat bir şekilde Türkçeyi halledebileceğinizi ben düşünüyorum. Bu süreçte biz önce sözcükte anlama, sözcükte anlama, daha sonra cümlede anlama ve daha sonra da paragrafta anlama bakıp bu işi halledeceğiz arkadaşlar. Sizden istediğim Türkçeyi halledebilmek için sınavda karşımızda paragraf sorularını ya da işte kısa sorularını gördüğümüzde cümleyi anlayamamamız ya da tekrar okumamız, bize vakit kaybı yaşatan şeylerden uzaklaşmamız için mutlaka sizden istediğim günde on tane çıkmış paragraf sorusu çözmeniz. Ama bunu istisnasız yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Mutlaka e, çözdüğünüzde artık bunu daha sonra tabii ki on artık bana hani çok şey geliyor, on beş, yirmi sen bunu yapabilirsin. Yaptığında göreceksin ki sen artık Türkçeyi yalayıp yutmuşsun. Yani artık soruyu gördüğünde tak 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 cevabını verebiliyorsun. Bunları görmek için mutlaka bunu yapman lazım ve senden istediğim soruda mutlaka ama mutlaka cümleyi okuyup kelimenin kazandığı anlama bakmalıyız. Mutlaka cümleyi okuyup kelimenin kazandığı anlama bakmalıyız. Bunu unutma. Kelimeyi gördün, hemen soruyu cevaplayayım değil. Kelimede cümlenin, cümlenin verdiği kelimede anlama bakmalıyız. Bunu unutma. Bu şekilde sözcükte anlama başlıyoruz. Bizim bu kısımda ilk göreceğimiz şey işte temel anlam, yan anlam, mecaz ve terim anlamı olacak. İlk kısım. Temel anlam senin bildiğin, artık bu tanımdan da geçtiğimiz, hocam bize tanım sorulmuyor diyeceksin. Evet, tanım sorulmuyor. Bize örnek lazım. Bize Ö S Y M tarzı sorular lazım. Evet, bunlar videoların devamında gelecek. Temel anlamı ama şöyle bir bakmamız lazım. Sözcüğün söylendiğinde akla ilk gelen anlam. Bizim temel anlamımız. Yan anlama geldiğimizde de temel anlama bağlı, kazanılan yeni anlama. Bak unutma. Yan anlam temel anlama bağlı olacak.
Sonra devam ediyorum ben. Mecaz anlam. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak, bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak artık ne yapması? Yeni bir anlam kazanmasına ben mecaz anlam diyorum. Unutma, yan anlam temel anlama bağlıydı. Yani temel, yani gerçek anlama bağlıydı. Ama mecaz anlam artık temel anlamda asla bir bağ yok. Artık yeni bir anlam kazanmış kel- kelimeye biz mecaz anlamlı kelime diyoruz. Terim anlam diğerlerine göre biraz daha basit. Herhangi bir bilim, sanat, spor ya da meslekle ilgili kavramları karşılayan sözcüklerin anlamına biz terim anlam diyoruz. İşte serum bir tıp terimidir. Kaside bir edebiyat terimi iken penaltı bir futbol terimidir. Perde bir tiyatro terimidir. Yani o meslekle, o spor dalıyla, o sanatla, o bilimle ilişkili kelimelerin kullanıldığı e, cümlelerde kazanmış kelimelerin anlamlarına biz terim anlam diyoruz arkadaşlar. Bunları birkaç örnekle size daha iyi göstermek istiyorum. Sen zaten bunların tanımlarını biliyorsun. Sana tanım lazım değil, sana örnek lazım, sana soru lazım. Ne yapmamız gerektiğini bilip ona göre videoyu dinlersek daha dikkatli bir şekilde, işte yirmi dakika mı yirmi beş dakika mı videomuz, ona göre ver, ver yirmi dakikanı, hallet şu işi gitsin. Türkçe'de senin sıkıntın kalmasın. Örneklere baktığımızda kız çocuğu babasının elini sıkıca tutmuştu dediğimizde elini altını çizmişler soruda. İşte nasıl, hangi anlamda kullanılmıştır? Elini sıkıca tutmuştu çocuğu. El dediğimizde bizim aklımıza vücudumuzdaki elimiz gelmekte. Buradaki anlamı da o şekilde kullanıldığı için ben buna temel, yani gerçek anlamda kullanılmıştır diyorum. Kazığın boğazı farklı renkteydi diyor. Bakın, boğaz kelimesinin altı çizilmiş soruda. Korkma. Temel anlamda değil. Hemen korkma. Mecaz mı yan mıydı? Senin zaten burada kalabileceğin tek şey yan mı mecaz mı? Peki ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Yan anlamda temel anlama bağlılık olacaktı. Mecaz anlam tamamen kopup yeni anlam oluşturacaktı. Bakıyorum boğaz kelimesi benim işte başımla gövdemin arasında olan ve ikisini birleştiren e, e, bir yerimi tarif ediyor. Kazığın boğazı da aynı şekilde boğaz o kısımda olduğu için, yani temel anlama bir bağlılık olduğu için biz buna ne diyoruz? Yan anlam diyoruz, unutma.
Yan anlam diyoruz. Gençler dergimize yeni bir soluk getirdiler dediğimizde soluk bizim çektiğimiz nefes anlamında. O yüzden temel anlam değil. Yan anlama bakıyorum, hiç değil. Yeni bir soluk derken yeni bir tarz demek istemiş. Yeni bir tarz getirdiler. O yüzden kelimemiz yeni bir anlam kazandığı için, tamamen temel anlamdan koptuğu için biz buna mecaz anlam diyoruz. Mecaz anlam diyoruz. Geldim diğer örneğime. Manas, İlyada birer destan örneğidir dediğimizde destanın altını çizilmiş gördük soruda. Bakıyoruz destan burada ne olabilir? Tabii ki terim anlamdır. Neden? Destan bir edebiyat terimidir ve burada edebiyatla ilgili bilgiler verdiği için biz buna terim anlam diyoruz. Geldim diğer bir örneğime. Ayakkabının burnu vuruyor dedi. Ayakkabının burnu vuruyor da burnunun altını çizmişler. Bakıyorum burun derken bizim yüzümüzdeki o hafif e, çıkıntı, hatta böyle bir insana yan çizdiğimizde de o burun çıkıntısını yaparız. İşte Ümit burnu dediğimizde de o çıkıntıya biz burun demişiz. Hani coğrafyada da yine aynı şekilde. Ayakkabının burnunda da o ucu, o ucundan bahsediyoruz. Yani ayakkabının o uç kısmına biz burun diyoruz. Aralarında bir benzerlik olduğu için, temel anlamda aralarında bir anlamca bir benzerlik olduğu için ben buna ne diyorum? Yan anlam. İçimin ateşi hiç küllenmiyor dedi ve ateşin altını çizdi. Ateş dediğimizde işte bizi yakan, dokunduğumuzda bizi aynı zamanda ısıtan, bir işte yaktığımız şey ateş. İlk olarak aklımıza bu geliyor. Temel anlam neydi? Okuduğumuzda aklımıza ilk gelen anlam. Burada bakıyorum o anlamda kullanılmamış. İçimin ateşi hiç küllenmiyor dediğinde ben buna direkt ne diyeceğim? Mecaz anlam. Çünkü gerçek anlamıyla, temel anlamıyla hiçbir bağlantısı kalmamış. Diğer bir örneğime geçtiğimde yemeği ateşten indirmiş diyorum. Yemeği ateşten indirmiş. Şimdi ateş kelimesine baktım ben burada. Ateş kelimesi temel anlam olarak dedik ki işte bizi yakan, dokunduğumuzda e, ve bir artık odun parçalarıyla yaktığımız, hani ilk olarak bu geliyor aklımıza. Burada bakıyorum yemeği ateşten indirmiş derken ocaktan indirmiş ama bakıyorum o da bir işte dokunduğumda benim canımı acıtıyor. O da alev veriyor. O yüzden gerçek anlamıyla arasında bir bağ olduğu için unutma. Ben buna yan anlam diyorum.
Geçelim diğer bir kağıdımıza. Bu kağıtta size soru hazırladım arkadaşlar. Sorumuza birlikte bakalım. Şurada bir yanlışlık yapmışız. Aşağıda olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamın dışında kullanılmıştır? Böyle bir soru gelir mi? Gelebilir. Bakıyorum dışarıda karlar erimeye başlamıştı derken dışarıda sözcüğünü. Dışarıda bize çağrıştırdığı işte dış çevre, dış yer. Burada da o anlamda kullanıldığı için temel anlamda kullanılmış. Bozuk kaldırımlardan sular akıyordu dediğimizde bozuk kelimesinin altı çizilmiş gördün. Bozuk yani orijinalinden değişmiş, artık bozulmuş anlamında kullanırız. Burada da kaldırımların artık şeklinin bozulduğunun, şeklinin değiştiğinin, orijinal halinden değiştiğini söylendiği için bozuk kelimesi de yine temel anlamında kullanılmış. Vücudu ezikler ile doluydu diyor C şıkkında da. Eziklerin altını çizmiş bize. İşte ezik çarpma veya başka bir sebeple vücutta oluşan deforme, vücutta oluşan işte bir e, rahatsızlık dediğimizde burada da vücudu ezikler içinde doluydu diyor. Burada da o yüzden temel anlamda kullanılmış. Okuyabilmek için ışık yeterli değildi diyor D şıkkında. Işık işte bizim görmemizi sağlayan değil mi? Şey olarak geliyor aklımıza, yani ilk anlam olarak bu. Ayırt etmemizi sağlayan nesneleri bunun için yarayan bir şey. O yüzden burada da temel anlamında kullanıldığını söylüyorum. E şıkkına geldiğimde de uykuda olan ağaçlar baharla uyandı diyor. Uykuda olan ağaçlar, uyku dediğimde benim aklıma işte benim dinlenmek için uyuduğum, işte günün belli bir saatini bu şekilde geçirdiğim bir vakit olarak aklıma geliyor. Ama burada doğadaki sükunet anlamında kullanılmış. Doğadaki sükuneti anlatıyor bize. Sükuneti anlatıyor. O yüzden cevabım Edirne, temel anlamın dışında, yani gerçek anlamın dışında kullanılmış bu soruda. Geçelim. Geldik eş anlam, zıt anlam ve sesteş sözcüğe. Şimdi sana bunların tanımlarını yazmadım. Direkt örneklerle başladım. Eş anlam dediğimizde tabii bir bahsetmemiz gerekirse işte yazılışları farklı ama anlamları aynı sözcüklere ben eş anlamlı sözcükler diyorum. İşte örnek olarak yoksul, fakir, saygı, hürmet, hatıra, anı, olasılık, ihtimal, özgün, orijinal. Bak unutma, orijinal bu şekilde yazılır. İyisini unutma. Bu da sana ek bir bilgi. Zıt anlama geldiğimde de ben anlamca birbirinden tamamen uzak sözcüklere ben zıt anlam diyorum. Anlamca Tamamen uzak. Tamamen uzak sözcüklere ben zıt anlam diyorum. Örnek olarak er, geç, az, çok, aşağı, yukarı, ileri, geri, soğuk, sıcak. Burada dikkat etmen gereken şeyi sana söyleyeceğim ama sen zaten zıt anlamı İlkokuldan beri, ortaokuldan beri rahatlıkla yapabildiğimiz en kolay şey zıt anlam. Çünkü zıttını bulmak daha kolay. Ama bizim şaşırabileceğimiz bir yer var. Orası da neresi öğretmenim dersen. Mut, bak dikkat et. Bir kelimenin olumsuzu onun zıt anlamı değildir. Yani sana gülmek dediğinde sen onun zıt anlamı olarak sakın ha gülmemek deme. Ya da cümlede zıt, e, zıt anlam birlikte kullanılmıştır dendiğinde ha gülmek var, gülmemek de var. Evet zıt anlam kullanılmıştır deme. Çünkü bir kelimenin olumsuzu onun zıt anlamı değildir. Gülmeyin zıt, gülmenin zıt anlamı ağlamak olacaktır. Başka bir örnek daha vermemi isterseniz mesela akıllı. Sen onun zıt anlamı olarak akılsız dersen yanlış yapmış olursun. Akıllının zıt anlamı deli olacaktır. Unutmam. Kalemimizde bir şöyle yapalım. Geldik sesteş sözcüklere. Sesteş e, yani yazılışı aynı ama anlamları farklı olacak. Yazılışları aynı. Yazılışları aynı. Sesteş diyoruz zaten. Anlamları farklı. Anlamları farklı olacak. Örnek olarak ben sana A, gül, kır ve bağı verdim. Daha bunun bir sürü örneği var ama şunlar üstünden gidelim. Şöyle de bir kalemimi değiştireyim. Baktığımız zaman A size örnek verecek olursam, e, pantolonun ağı yırtılmıştı diyelim mesela. Pantolonunun pantolon ağı, pantolonun ağı yırtılmıştı. İşte balıkçı ağı atmıştı. Sen burada neyi görmüş oldun? Yazılışları aynı ama anlamları birbirinden farklı. Ben buna sesteş diyorum. Gül mesela fiil olarak bir gülmek, bir de çiçek olarak bir gülmek var değil mi? İşte çiçeklerden en sevdiğim güldü. Sana gülmek çok yakışıyor dediğimde yine yazılışları aynı. Bak e, makmek fiilinde ben çizgili gösteriyorum. Bunu da unutma. E, yazılışları aynı, anlamları farklı olduğunu yine gördük. Geldim kır örneğine. Kır kokuları dediğimde işte e, kır kokularından bahsediyorum ama kır e, saçlı adam dediğimde onun saçlarının e, aklaştığından bahsediyorum artık. İşte kır saçlı.
Kır bahçeleri diyelim. Yine bağ sözcüğüne geldiğimde ben bunu örnek olarak neyi verebilirim? Ayakkabı bağını. Bir diğer örneğimde her yer bağlarla doluydu. Her, her yer bağlarla örtülüydü dediğimde de yine ben meyve ağaçlarından ağaçlarından bahsediyorum. Aslında bakıldığında bu kadar kolay arkadaşlar. Gözümüzde büyütecek bir şey yok. Senin bu sayfada dikkat edeceğin yerleri ben zaten çiziyorum. Sen zaten eş anlamı, zıt anlamı ve ses, sesteş sözcüğü biliyorsun. Tanımlarına da gerek yok. Örneklerine bakman gerekir. Soruda nasıl gelir bunlara bakman gerekir ve dikkat etmen gereken noktaları ben sana söylüyorum. Dikkat ettikten sonra herhangi bir yanlışlık yapmayacağına ben inanıyorum. Şimdi geldik sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Son zamanlarda tabii böyle sorularda önce ben e, ne sorulduğunu okumanızı tavsiye ederim. Numaralanmış cümleler, sözcüklerden hangisi ayraç içindeki sözcüğe anlamca uyuşmamaktadır demiş. Bakalım son zamanlarda biraz eğitimsizlik, biraz, biraz kişisel menfaat, çıkar da vurdum duymazlıktan kaynaklanan ve bir fenomen haline gelmiş olumlu düşünce kavramını ele alalım istedim demiş ve bakalım bunlar paragraf pardon ayraç içinde verilmiş sözcüklerle uyumlu mu? Son zamanlarda, son vakitlerde, evet uyumlu mu? İkisi de uyumlu. Bakıyorum biraz kişisel menfaat, biraz kişisel çıkar. Uydu mu? Menfaat çıkar eş anlamlı uydu. Biraz da vurdum duymazlıktan kaynaklanan, biraz da vurdum duymazlıktan anlaşılan, tamamen birbirinden bağımsız. Bakın iki sözcük verilmiş. Sen burada direkt cevap olarak aslında üç diyeceksin ama emin olalım bir bakalım. Bir fenomen haline, durumuna, bir fenomen durumuna gelmiş. Oldu mu oldu ikisi de. Düşünce kavramını ele alalım. Düşünce kavramını inceleyelim. Yine ikisi aynı anlama geldiği için uydu. Senin burada vereceğin cevap C şıkkı olacaktır. Geldim soyut ve somut anlama. Şimdi bakıyorum soyut ve somut anlamda aslında senin bilmen gereken, yine aslında baktığında da bildiğin, yani tanımını bildiğin, soruda bazen işte zor sorular gördüğünde karıştırdın. Bunu da engellemek için bol soru çözmen gereken bir konuya geldik. Somut anlam şu şekilde. Beş duyu organımız ile Algılayabildiğimiz kavramlara biz somut anlam diyoruz. Bunlar, bunlara örnek olarak rüzgar, hava, renk ve ısıyı verebiliriz. Bunlar nedir? Rüzgarı tenimizle, havayı yine tenimizle, işte rengi gözümüzle, ısıyı yine hissederek ne yaparız? Beş duyu organımızın herhangi biriyle algılayabiliriz. Soyuta baktığımızda da soyut anlamı beş duyu organıyla algılayamadığımız kavramlara unutma. Beş duyu organıyla algılayamadığımız kavramlar. Hocam bunlara örnek nedir dersen vicdan, rüya, başarı ve aşk gibi örnekler ben sana verebilirim. Soyut anlamda. Ve örnek olarak başka neler verebiliriz? İşte somuta rüzgar yavaş esiyor dediğimde mesela rüzgar yavaş esiyor. Burada rüzgarın altına çizmiş. Sen buna ne dersin? Somut. Çünkü ben bu rüzgarı tenimle hissedebiliyorum. Ama buraya geldim. Kötü rüyalar görüyorum. Kötü rüyalar görüyorum dediğimde rüyanın altını çizmiş. Burada rüyayı biz beş duyu organımızda algılayamadığımız için soyut anlam olduğunu söyleyeceğiz. Geldim dikkat. Unutma, somut anlamlı sözcükler kullanıldığı cümleye göre soyut anlam kazanabilir. Hocam nasıl? Şimdi ben sana burada iki kere soğuk yazmışım. Sana bunlarla ilgili örnek vereceğim. Şöyle kalemimi değiştireyim. Soğuk dedik. Soğuk su içtiği için hastalanmış. Soğuk su içtiği için hastalandı. Diğeri soğuk şakalarıyla insanları kızdırıyor diyelim. Soğuk şakalarıyla insanları kızdırıyor. Bakıyorum burada. Şimdi soğuk su aslında soğuk düşünebilirsin. Ben bunu hemen altı çizili gördüğün soruda. Düşünebilirsin, ha ben bu soğuk, bunu ben anlayabiliyorum. İşte tenimle hissedebiliyorum ben bunu de, deyip de hemen somut anlam diyemezsin. Çünkü cümlede mutlaka ne dedim videonun en başına? Cümleyi okuyup kelimenin kazandığı anlam bizi ilgilendirir. Bunu unutma. Soğuk su içtiği için hastalandı derken evet sen burada buna somut diyebilirsin. Ama soğuk şakalarıyla insanları kızdırıyor derken sen buraya soyut demelisin. Çünkü soğuk şaka yani insanlar istemeyen sevimsiz şakalar yapmış ee, ve o yüzden İşte insanları kızdırmış. Buradaki anlamı ne olmuş? Soyut anlam olmuş diyeceksin. Unutma. Hemen e, somut deyip geçme. Dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Geldim nitel ve nicel anlama.
İşte bir sözcüğün e, sayılamayan, ölçülemeyen, değeri ifade e, eden sözcüklere ben nitel anlam diyorum. Ve bir sözcüğün şöyle diyelim, durumunu, rengini, biçimini, nasıl olduklarını, nasıl olduklarını anlatan, ifade eden sözcüklere ben nitel anlamlı sözcükler diyorum. Nicel anlama baktığımda da sayılabilen, ölçülebilen değeri ifade eder. Çoğalıp azalabilen özellikleri ifade eden sözcüklere de ben nicel anlamlı sözcükler diyorum. Devam ettim. Örneklerimize geldik şimdi. Sahilde büyük bir taş vardı diyorum. Sahilde büyük bir taş vardı. Burayı dikkatlice okudun. Ne görüyorsun burada cevap olarak? Sen büyük kelimesinin altı çizilmiş soruda. Sen buna nicel demelisin. Çünkü sahilde büyük bir taş vardı diyorum. Sayabiliyorum, ölçebiliyorum, görebiliyorum, çoğalıp azaltabiliyorum. O yüzden ben buna nicel diyorum. Büyük insan olmak istiyorsan insanlara saygı duymalısın dendiğinde, burada büyük insan dendiğinde e, nitel anlamda kullanıldığını görüyorum. Ve bu yüzden buraya nitel diyorum. Büyük insan. Biz burada sayamıyoruz, ölçemiyoruz. Büyük insandan kastı bu. İstanbul'da güzel işler yapıp güzel paralar kazanmış diyoruz. İstanbul'da güzel işler yapıp güzel paralar kazanmış. Şimdi bakın bir cümlede iki kelimenin altı çizilmiş ve aynı kelimenin nasıl iki farklı şekilde olduğunu göreceğiz. Birinci kısmım, birinci kısım nitel, ikinci kısım nicel. Yani sayamayan, sayılamayan, sayılabilen, ölçülebilen anlamda güzel paralar kazanmış. Yani sayabildiğimiz için o yüzden biz buna nitel anlam diyoruz. Diğer bir örneğe geldiğimizde büyük lokma ye, büyük söz söyleme demiş. Bakıyorum ben burada iki kelimenin yine aynı cümlede altı çizilmiş ve aynı sözcük. Nasıl farklı oldu, olduğunu göreceğim. Büyük lokma ye dendiğinde sayılabildiği ve ölçülebildiği için lokmanın ben buna nicel ve çoğalıp azaltabildiğim için, sayıp ölçemediğim için büyük sözden kastı soyut bir anlam içerdiği için bak dikkat et. Ben buna nitel anlam diyeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda soyut bir boyuta geçiş var. Yine burada da aynı şekilde soyut bakın bir boyuta geçiş vardır.
Evet, geldik sorumuza. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır demiş. Bakıyorum, domateslerin sert olmasını istemiştim diyor. Arka bahçedeki çiçeklerin kokusu birbirine karışmıştı. Kuru pastanın tatlısını da tuzlusunu da çok severim. Bu soğuk sözlerden kırgın olduğunu anlıyorum. Otobüsü kaçırmak istemiyorsan daha erken çıkmalısın demiş. Bakıyorum domateslerin sert olmasını istemişti diyor. Şöyle bir kalemimi değiştireyim. Çiğnemesi güç anlamında, kırılması güç anlamında geliyor benim aklıma temel anlam olarak. Burada domateslerin sert olması dediğinde de yine temel anlamda kullanılmış. Bakıyorum arka bahçedeki çiçeklerin kokusu dendiğinde işte koku benim burnumla kokladığım, burnumla bunu hissedebildiğim olarak geliyor ve arka bahçedeki çiçeklerin kokusu dendiğinde de yine temel anlamda kullanıldığını ben görüyorum. Kuru pastanın tatlısını da tuzlusunu da severim derken tatlı, şeker tadında olan e, şeylere denir. Burada da yine temel anlamda olduğunu. Bakıyorum otobüsü kaçırmak istemiyorsan daha erken çıkmalısın dendiğinde işte yolcu taşıyan taşıt anlamı geliyor benim ilk olarak aklıma ve temel anlam bizim okuduğumuzda aklımıza ilk gelen anlamdı. O yüzden yine burada temel anlamı görüyorum. Bizim cevabımız D olacak tabii ki, sona kaldı. Bu soğuk sözlerden kırgın olduğunu anlıyorum derken de işte soğuk, sevimsiz, yetersiz gibi anlamlarda e, kullanılmış. Soğuk sözlerden kırgın olduğunu anlıyorum derken burada tamamen kendi temel anlamından ayrılmış yeni bir anlam kazandığını görüyorum. O yüzden ben buna mecaz anlamlı sözcük diyorum, unutma. Yeni bir anlam kazanmış. Çünkü soğuk dediğimde benim aklıma işte e, ısısı tamamen düşük olan bir şey geliyor aklıma. Ortam geliyor, işte herhangi bir şey geliyor. Tamamen kendi anlamından koptuğunu görüyorum. Evet, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.